Erzincan'ın Licik ilçesinde büyük bir katliam yaşandı. Belki on yıllar boyunca devam edecek etkileri olacak bu katliamın zehirlenme anlamında da diğer birçok şey anlamında da bu konuyu konuşacağız ama öncesinde kısa bir haberimiz var, ona birlikte bakalım.
Erzincan Licik'te AKP'nin yandaş şirketlerinden Çalık Holding'le Kanadalı Anagold şirketinin sahibi olduğu siyanürlü altın madeni 13 Şubat günü yerel saatle 14.28'de çöktü. Yandaş Anagold Madencilik'te Türk ortağı Çalık Holding tarafından işletilen çöpler madeninde gerçekleşen faciada 10 milyon metreküp toprak 200 metrelik yamaçtan 800 metre boyunca kaydı. Siyanür ve sülfürik asit dağının altında kalan 9 işçiden hala haber alınabilmiş değil. Arama kurtarma çalışmalarının aylarca sürebileceği belirtiliyor. Tepkiler sonrasında iktidar maden sahasında görevli 8 kişiyi gözaltına alırken asıl sorumlulara ise dokunulmadı. Uzmanlar yağmurla birlikte zehir saçan siyanürlü toprağın Fırat Nehri'ne karışabileceği konusunda uyarıyor. Yakınları göçük altında kalanlarsa halkın bölgedeki bekleyişi sürüyor.
Çok üzgünüm. Yardımcı olun, kurtarın.
Yaşananların akabininde köylüler ve doğa aktivistleri göçük alanına ulaşmaya çalıştı. Ancak insanlar kendi köylerine sokulmadılar.
Oğlum jandarma alay komutanı. Yazılı emir var mı lan? Yazılı emrin var mı ki beni evime almıyorsun? Haneye tecavüzdür lan bu. Lan bu haneye tecavüzdür.
Bölgeye gitmeye çalışan Mezopotamya Çevre Derneği üyeleriyle İHD Dersim Şube üyeleri de Pülümür'de gözaltına alındı. İliç'te ikinci Çernobil olarak değerlendirilen madenin kapasite artışına onay veren kişi tanıdık bir isim. Dönemin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı olan AKP'li Murat Kurum. Birçok doğa katliamının da sorumlusu olan Murat Kurum, şimdi ise AKP'nin İstanbul Belediye Başkan adayı.
Licik katliamını DEM Parti Ekoloji ve Tarım Komisyonu eş sözcüsü Melis Tantan ile konuşacağız. Kendisi Skype hattımızda. Sayın Tantan merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Sesinizi alamadım. Benim sesimi duyuyorsunuz herhalde.
Ben şimdi duyuyorum, sesim geliyor mu?
Peki, sesiniz geldi. Şimdi ben de alabildim. Teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Bölgeye de gittiniz. Hemen direkt en sıcak gelişmeden başlayalım. Özellikle toprak kaymasının, göçün yaşandığı alana kimse alınmadı. Neyi gizliyorlar? Gerçekten neyi saklıyorlar? Birçok suç göz önündeyken yapmak istediklerine oradan başlayalım isterseniz.
Yani aslında bu ilk değil. Benzer katliamlarda biliyorsunuz iktidar her zaman işte kamuoyunun bir çeşitli, yani kamuoyundan gelen etkileri 3-5 tane işte sorumlunun üzerine yıkarak, hani biz bu çalışanları sorumlu görüyoruz diyerek, işte onları yargılıyoruz diyerek üstünü kapatmaya çalışır. Asıl sorumluların yargılanmasını ve ortaya çıkmasını engelleyecek işler yapar. Ve kamuoyunun zaten gündeminden geçtikten sonra da var olan tüm prosedürler tekrar işletmeye devam edilir. Burada da aynısını yaşıyoruz ne yazık ki. Bu linç yığınının kaymasının ardından bölgeye güvenlik gerekçesi almadıklarını söylediler. Kimseyi içeriye sokmadılar. Biz de ertesi günü oradaydık ve içeriye alınmadık. Mesela ertesi gün işte Dersim'den gelen haberinizle aktardığınız ekoloji örgütlerinin arkadaşlar da alınmadılar. Hatta bugün hala yolda olan İstanbul'dan, Çanakkale'den, Malatya'dan ve Dersim'den giden ekoloji örgütleri de şu an Sivas'ta durdurulmuş durumdalar. Valilik kararıyla Erzincan'a sokulmuyorlar. Gizlenen şey şu, büyük bir katliam var. Büyük bir katliamın sadece İliç'i değil, ta Mezopotamya'nın 4 coğrafyasını, 4 bölgesini siyanürle, arsenikle ve ağır metallerle zehirlediği gerçekliği var. Çevre Plancılar Odası Ankara Şubesi dün bir rapor açıkladı. Fırat Nehri'ni besleyen tüm yeraltı sularına bu siyanürün, yani siyanürlü bu atığın sızmama olasılığı yok. Zaten altın madeni gerçekten çok yakın barajlara ve nehre. Dolayısıyla aslında bugünden önümüzdeki nesillerin yaşamına etki edecek büyük bir ekokırım ve yaşam kırımı söz konusu. Gizlemeye çalıştıkları bu aslında. Çünkü bunu gerçeğe yüzüstüne çıkarttıklarında ve kabul ettiklerinde gerçekten katliamın ne kadar büyük olduğu ortaya çıkacak. Mesela bizleri oraya soktuklarında, gerçekten bağımsız araştırmalar yapmamızı sağladıklarında ya da kendileri yaptıklarında katliamın vehameti ortaya çıkacak. Bu da şirketi ceza vermelerine, kapatmalarına neden olacak.
Evet.
Bunu istemiyorlar elbette ki.
Evet. Dikkat çekici bir şey. Bloomberg TV'de bu altın madeninin Kanadalı CEO'larından biri 9 yılda 100 milyon dolar harcadıklarını ama 9 yıl içerisinde 4 milyar 270 milyon dolarlık altın çıkardıklarını söylüyorlar. Yani çok büyük bir rant Ve açıkça Türkiye'de çalışmak çok rahat. Çünkü Türkiye'de bu işler için iktidar önümüzü açıyor. Türkiye'deki yoksulluk, enflasyon önümüzü açıyor, bize rant olarak geri dönüyor. Yani çok net ifadelerle aslında Türkiye'de AKP'nin bu ranttan nasıl faydalandığını net ifadelerle söylüyor. AKP'nin rant politikasının halka bu kadar bariz bir biçimde ölüm olarak geri dönmesi gerçekten bu kadar mı yanıtsız kalmalı? Yani bunca açık bir suç karşısında bile işte Binali Yıldırım'dır, Murat Kurum'dur, aklınıza gelebilecek birçok kişi hala sokakta insan içine çıkıp konuşabiliyorlar. Bunu nasıl değerlendirmek gerekir?
Bu madenlerin ilk yapıldığı zamanlarda iktidar yetkilileri, oranın vekilleri, yerel işte iktidar yöneticileri vesaire tüm şirket yetkilileriyle beraber işte bu altın şirketlerinin ya da benzer projelerin diyelim, o ilçeyi, o ili ne kadar kalkındıracağına, işte oradaki halkın geçimini ne kadar geliştireceğine, işte iş sahası yaratacağına seferberlik halinde duyurmaya başlıyorlar. İliç'te de aynısı oldu. İşte bugün Cengiz Holding Kaz Dağları'nda aynı şeyi yapıyor. İşte muhtarları götürüyor Kıbrıs'ta yediriyor, içiriyor. Yol yapıyor, sosyal tesis yapıyor. İşte İliç'te olduğu gibi bölge takımına, spor takımına sponsor oluyor, lojman yapıyor. Yani aslında yerel idarenin ve belediyelerin, özellikle AKP'li belediyelerin de olduğu yerler buralar, yapacağı her şeyi aslında şirketlere devrediyorlar. Sermayenin sanki hayatlarımızı kurtaracağına ilişkin bir algı yaratıyorlar halkta. Dolayısıyla iktidarın bu nemalanma meselesini halk görene kadar ne yazık ki bu felaketlerin yaşanması gerekiyor. Bakın 2010 yılında İliç'te ilk altın çıkartılmaya başlanıyor. Koskoca bir ilçe gerçekten bir madenin arka şeyi haline gelmiş durumda. Lojmanıyla, satın almasıyla, kalifiye olmayan işçi çalıştırılmasıyla. Ama o gün iş sahası açacağız size diyenler işte bugün orayı bir iş cinayeti mahalline çevirmiş durumdalar. O gün bölgenin tarımın hayvancılığı gelişecek diyenler bugün işte bu katliamla oradaki tüm canlı yaşamını, tüm tarımı yok edecek bir faaliyet sürdürmüş durumdalar 10 yıl boyunca. İktidarın elbette ki bu yalanları yani 20 yıllık süreci boyunca bizler biliyoruz, defaatle anlatıyoruz ama ne yazık ki bu felaketleri önleyecek durumda değiliz. Çünkü bu mesele gerçekten ne ilk ne de son. Türkiye'nin yani 20 küsür yerinde altın madenciliği yapılıyor. Sadece altın madenciliği değil, tüm metalik madenciler, sadece maden sektörü değil, enerji sektörü, inşaat sektörü, aslında tüm bir yağma ve talan politikası iktidar eliyle Hem insanların yaşamına gasp edecek, yaşadıkları yerlerinden onları sürecek ama sadece insanları değil tüm diğer canlıları da. Biliyorsunuz önce zaten işte ormanlar yok ediliyor, sular yok ediliyor. Aslında ilk biz zorunlu göçü, ilk sürgünü diğer canlılara yapıyoruz. Dolayısıyla ardından da insanlar yaşadıkları yerlerden sürgün ediliyor.
Evet.
Kürdistan'da yıllarca yaşanan güvenlik politikalar nedeniyle sürgüne uğrayan halkın aslında yaşadığı bir laboratuvardır deriz ya, aslında Türkiye'nin de hemen hemen her ilçesinde, her ilinde bu projelerle halka yaşatılan şey aynı şey.
Evet.
Yani biz buradan rant edeceğiz, kar elde edeceğiz ve siz nerede yaşarsınız yaşın, hatta gerekirse ölün diyor iktidar.
Peki son olarak şunu da sorayım. Yani bunca kirliliğe neden olan iktidarın elemanları şimdi işte İstanbul örneğin bu İliç katliamının da sorumlularından biri olan Murat Kurum'a teslim edilmek isteniyor. İstanbul'da da büyük bir rant projesi var ve çevreye, doğaya İliç kadar zarar verecek işte Kanal İstanbul dedikleri bir rant projesi söz konusu. Doğrusu buna karşı da bir şeyler söylemek, bir şeyler yapmak lazım ama doğa ve ekoloji açısından da, insan yaşamı açısından da önemli olan bu durumu siz nasıl değerlendirirsiniz?
Murat Kurum biliyorsunuz TOKİ geçmişi var, Emlak GYO geçmişi var. İstanbul'a aday gösterilmesi boşuna değil. Biz hani adaylarımız da zaten çıkarttığımız adaylarımız da bu rant ve talan anlayışına karşı. İstanbul'da halkların ortak birlikteliğiyle doğayı, yaşamı savunan ekolojik bir belediyecilik savunusuyla yerel seçimlere gireceğiz. Çok kritiktir bu yerel seçimler bu açıdan. Yani AKP'nin İstanbul gibi büyük metropollerde belediye başkanlığını kazanması demek gerçekten de işte kuzey ormanlarının yok olması, İstanbul'un daha da yaşam alanlarının daralması anlamına geliyor. İktidar ama sadece İstanbul üzerinden bunu yapmıyor. 12. Kalkınma Planı'nda zaten madenciliğin daha da büyüyeceğini işaret etmişti. Tam bu felaketin yaşanacağı gün mecliste bir torba yasa görüşülüyordu. Bu torba yasada maden 5 tane grup, 5 ayrı grup maden var ve bu madenlerin 4 grubuna sınırsız bir yasal prosedürleri kolaylaştıracak bir yasal değişikliği öngörüyordu. Yani aslında işte sermayenin 40-50 yıllık karına tüm coğrafyayı buyurun bir buraya talan edin diye açan bir siyasi politika var. Yerel seçimleri bunun en önemli aracı olarak kullanacaklar. Tabii burada en büyük rol hem başta partimiz olmak üzere tüm muhalefet güçlerine, emek, demokrasi ve ekoloji güçlerine düşüyor. Bulunduğumuz her yerde itirazlarımızı örgütlemeli ve mücadeleye devam etmeliyiz.
Çok teşekkürler Sayın Tantan. Zaman ayırdınız, yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.